Cumhuriyet bayrağı göklerde dalgalandı. Parlayan yıldızı evreni aydınlattı. Marş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Çok teşekkürler, sağ olun. Unutmayınız ki her 19 Mayıs'ta Samsun'dan elden ele Ankara'ya koşturulan bayrağımız rengini siz asil Türk evladının damarlarındaki asil kandan almaktadır. Unutmayınız ki vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır.
Bu özde duygularla Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Jandarma Genel Komutanlığı Bandosu olarak siz gençlerimizin bayramını kutluyoruz.